Selam canlarım, hoş geldiniz. Haziran ayında aklınızdaki kişiyle sizi neler bekliyor buna bakacağız. Önce enerjilere bakmak istiyorum. Aranızda ne gibi enerjiler olacak, ne gibi gündemler olabilir Haziran ayında, bunlardan başlamak istiyorum. Siz de aklınızdaki kişiyi ve kendinizi niyet ederek dinlemeye başlayabilirsiniz canlarım. Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Başlayalım. Haziran ayı enerjileri bize aklımızdaki kişiyle neler getirecek? İnşallah şu eli kolu bağlı enerjiden çıkarız derken güzel. Bir tane daha alacağım. Şu da gelmek istiyor. Çok fazla oldu ama. Peki şöyle bakabiliriz. Şimdi canlarım, bu eli kolu bağlı enerji, yani aslında bu biraz eylemsizlikten bahsedebiliriz bu noktada. Bir adım atmak isteyip atmamak ya da düşünmek ama bir harekette bulunmamak. Böyle bir durumdaysa aklınızdaki kişi, artık bu durumun çözülmesiyle alakalı bir durum var Haziran ayında. Ve bu durum sizi birleştiriyor canlarım. Yani kavuşturuyor diyebilirim bazılarınız için inşallah. Bazılarınız için birleştiriyor, bir araya getiriyor. Uzaklıklar, mesafeler varsa bir araya gelmeye, görüşmeler, buluşmalar söz konusu olabilir. Diğer yandan da yani çözümlenemeyen bazı konular varsa, aranızı bozan, sizin böyle mutlu olmanızı engelleyen bazı sorunlar, problemler varsa, karşı tarafın özellikle eylemsizliği, sessizliği, iletişimsizliği varsa bunun artık düzelmesiyle ilgili bir nokta var ve bu şifa ile gelecek canlarım. Yani bu aslında bu çözüm ya da bu düzelme durumu aslında biraz daha kalıcı olabilir. Bu kart bunu biraz veriyor burada. Çünkü büyük bir şifa. Yani sorun neyse ya dedim ya, bu karşı tarafın, aklınızdaki kişinin size bir adım atmasını engelleyen bazılarınız için üçüncü kişi olma olasılığı var. Burada görünmüyor ama olabilir yani. Eylemde, adımda bulunmasını engelleyen mesele buysa bir çözülme olabilir, bir düzelme olabilir. İlerleyen kartlarda göreceğiz ama yani enerjilerde aslında bir noktada bunun da bir şükürler olsun ki bir müjdesini veriyor gibi duruyor. Gayet güzel, güzel gelişmeler yaşanacak gibi duruyor canlarım. Diğer yandan eğer aranızda üçüncü kişi varsa ve siz bunu biliyorsanız, üçüncü kişiyle artık bazı bağlılıklarını çözme ya da üçüncü kişiye karşı bir maske takıyorsa bunu artık kaldırmak, o maskeleri çıkarmak ya da üçüncü kişinin maskesinin çıkması, ortaya çıkması, gerçek duygularının, düşüncelerinin ortaya çıkması ile ilgili olabilir. Ya da bir bağlılık noktasında birine ya da bir olaya, bir duruma bir bağlılığı varsa özellikle aklınızdaki kişinin zincirlerini artık kırmasıyla alakalı bir durum var. Yani aranızdaki İletişim, aranızdaki bağlantının güçlendiği bir noktadasınız aslında Haziran ayında. Yani aradaki engeller kalkıyor, sorunlar çözülüyor. Dediğim gibi bu kişinin bir harekette, bir eylemde bulunmasını engelleyen ne varsa, yani o kadar çok verdi ki burada da verdi, şifada da verdi, burada da verdi. Yani size karşı taktığı bir maskedir belki de bu, atıyorum. Ayrılmışsınızdır, mutlu görünüyordur, hiçbir şey umurunda değilmiş gibidir ama öyle değildir. Yani bu bir maske takma durumudur. Yani artık bunların hepsi ortadan kalkıyor. Yani biraz daha böyle bir şeylerin netleştiği bir noktadasınız ama olumlu bir noktada. <laughs> Nasıl anlatayım bilemedim ama gayet güzel duruyor. Şimdi tamam, bazı düzelmeleri gördük, bazı gelişmelerin olduğunu gördük. Güzel, olumlu gelişmelerimiz var. İnşallah daha da güzel müjdeler veririz size. Mayıs ayı enerjileri bu şekilde görünüyor. Peki duygu kartlarından da alalım birkaç tane. Mayıs ayında aklınızdaki kişiyle sizi neler bekliyor? Bakalım neler olacak. Bir olumlu hissiyat yarattı bende ya. Güzel, şükürler olsun. Hadi bakalım. Buradan da alalım birkaç kart Haziran ayı için. Zeytin dalı geldi direkt. Barışma. Artık orta yolu bulma. Ay çok güzel ya. Zindan. Aa, işte bu. Son kart. Ya artık bu barışma enerjisi geliyor ve bu uzaklaşma da bitiyor. Ya belki de bu uzaklaşmanın nedeni de şu olabilir. Ya sizin ya da aklınızdaki kişinin böyle bir şey durumu. Zindan kartında görürsünüz. Beyinle kalp böyle bir şeyin parmaklıkların ardındadır yani. Ne onu kullanabiliyor ne bunu kullanabiliyor. Böyle bir arada kalma enerjisidir. Belki de aklınızdaki kişinin işte bu sıkışıp kalma, ya dedim ya hep bir engel, işte zincirleri kırmak, yani bir şeylerden özgürleşmek, bağımsızlaşmak, kurtulmak ya da dediğim gibi o eli kolu bağlı enerjiden çıkmak yine aynı karta denk geliyor. Burada bundan kurtuluyor. Bundan kurtulduğu için de artık barışma geliyor. Savrulma. Yani ikiniz de gerçekten, yani biriniz belki aklınızla, biriniz kalbinizle hareket ettiniz. Farklı noktalara savruldunuz, birbirinizden uzaklaştınız ama Haziran ayı artık birleşme enerjisi veriyor. Yani barışma var canlarım size. Artık bu enerjiler son buluyor. Bunun nedenleri ortaya çıkıyor. Belki konuşuluyor. Belki geçmişte konuşamadınız. Belki bir şeyler açığa çıkamadı. Bir anda kaçıp gitmeler, bir anda uzaklaşmalar yaşadınız. Ama artık sorunların çözülmeye başlandığı bir aya doğru gidiyoruz. Hadi bakalım inşallah. Maşallah <laughs> böyle inşallah maşallah çok hoş enerjiler var gerçekten. Peki. Şey nerede bizim nazar boncuğumuz? Aman nazar değmesin. Bu negatif insanlar da izleyebiliyor. Tabii herkes bizim gibi pozitif değil. Benim gülmeme laf eden var. İşte ay sen gülüyorsun diye izleyemiyoruz diyenler var. O zaman izlemeyin arkadaşlar. Ben burada sizin adınıza mutlu oluyorum. Geçen bir arkadaş, hemen şuna da bakacağım ama geçen bir arkadaş yorum yapmış. Çok memnun oldum. Dedi ki bizimle birlikte sinirleniyorsun bu aklınızdaki kişileri anlatırken, bizimle de birlikte mutlu oluyorsun.
Ben de cevap verdim. Dedim ki ah dedim keşke herkes bunu anlayabilse. Yani bazıları gerçekten niye gülüyorsun, niye kikir diyorsun, ay bilmem ne, ay şöyle böyle. Ya gülerim, niye gülmeyeyim? Ben burada sizin enerjinizi de yükseltiyorum ama o o kadar düşük bir enerjide ki bunu algılayamıyor. Böyle bir noktada. Rahatsız olan izlemesin kardeşim. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani benim kişiliğim, karakterim bu şekilde. Ben gülmemin, eğlenmenin, size buradan, bu ekrandan pozitif enerji göndermenin kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum. O yüzden kendimle ilgili herhangi bir değişikliğe gitmiyorum. Ama hoşunuza gitmiyorsa bu değişikliği siz yapabilirsiniz. Peki, Haziran ayında ne gibi enerjiler bekliyor sizi? Şansınız açılıyor aklınızdaki kişiyle. Maşallah. Engeller. Engeller artık çözülüyor. Ya çok güzel. Pusula olumlu ve güzel gelişmeleri gösteriyor. Bir yandan engelleri gösteriyor. Demek ki artık engellerle ilgili olumlu gelişmelere doğru gidiyor pusula. Yani bu taraftan bu tarafa gidiyor artık. Yani daha olumlu bir noktaya. Bu engeller aslında odaklandığınız şeydi belki de. Aranızdaki engeller atıyorum işte mesafeler olabilir, iş, eğitim, kariyer olabilir, hayatında başka biri varsa o olabilir, işte evliyse atıyorum o olabilir. Hepiniz için farklı. Ondan sonra bazılarınız için bu engeller sosyal medya engelleri olabilir. Aradaki sorunlar, problemler çözülmemiş, arada engel olarak kalmış olabilir. Bunların çözülmesiyle ilgili güzel durumlar var ve şansınız açılıyor artık aklınızdaki kişiyle. Çok şanslı, çok güzel dönemlere giriyorsunuz Haziran ayı boyunca. Ay şükürler olsun ya, ne diyeyim bilmiyorum. Maşallah diyelim, böyle de devam etsin. Peki, bir de buradan bakalım. Bakalım Haziran ayında aklınızdaki kişiyle sizi neler bekliyor. Klasik tarota da geçeceğiz canlarım biraz sonra. Şöyle bir süreci anlamak istedim ben buradan. O şükür. Çok güzel. Artık aklınızdaki ya sizin ya da karşı tarafın aklınızdaki şüpheler, yalnızlık duygularınız ya da ne bileyim o karanlıkta kalma hissiyatı, bilirsiniz ya böyle sanki dibin içindesindir. Ya da o dibe tek kişi gitmişsindir, yani kimseyi beraberinde ya götürememişsindir ya da sen orada tek başına kalmış çıkamamışsındır. Öyle bir hissiyat. Yani özellikle ben bunu aklınızdaki kişi olarak algılıyorum. Nedense öyle hissediyorum, öyle düşünmek istiyorum ama bu siz de olabilirsiniz bazılarınız. Ya dediğim gibi daha çok o sanki. Çünkü onun bir şeyleri artık ortadan kaldırması var. Onun bir şeyleri aşması var sanki Haziran ayında. O yüzden sanki o hissiyat geçecek. Belki de kendi karanlığına, kendi sorunlarına tek başına gömülmek istiyordu. Ama belki de sizin onun yanında olmanızın ona iyi geleceğini anlayacak olabilir.
Haziran ayı boyunca belki de yine bakın bir yorgunluğu, bir hastalığı, belki bu kronik bir rahatsızlık da olabilir. Atıyorum işte korona gibi bir şey de olabilir ama ciddi bir rahatsızlık da olabilir bazı aklınızdaki kişiler için. Ama Haziran ayında böyle bir şey de söz konusu. Belki bu yorgunluktan olabilir, dediğim gibi mevsim geçişlerinde işte polenler, astımlar, bilmem neler, böyle bir şey söz konusu olabilir. Bir sorun var yani sağlığıyla alakalı. Burada belki siz yardım ve destek de bulunabilirsiniz bu kişiye ya da böyle bir süreç geçirebilir. Ama yani Haziran ayı için, ya neredeyse Mayıs ayı diyeceğim. Gerçekten Mayıs da bitti bitiyor ama niyeyse hep Mayıs geliyor dilimin ucuna. Kusura bakmayın, Mayıs dersem de yanlış algılamayın. Kesinlikle Haziran için çekiyorum bunu ama bazen kafam karışıyor işte. İnsanım, robot değilim. Benim de aklım karışıyor. Yapabilecek bir şey yok. Yani bu çok doğal bir şey. Dillerimiz sürüşebilir yani. Peki Haziran ayı için de şöyle bir şey var. Yani eğer geçmişten süregelen bir rahatsızlığı varsa da yani burada bir şifa enerjisi de var. Hem de yani Yaradan'dan gelen yüksek bir şifa. Böyle bir şifa enerjisi var. Bu her ikiniz de için de geçerli olabilir canlarım. Burada sizde de bir rahatsızlık varsa inşallah yoktur ama varsa bunun da geçmesiyle, çözülmesiyle, bir şifa bulunmasıyla alakalı bir durum olabilir. Enerjilerde de şifa vardı hatırlarsanız. Belki böyle bir şey varsa bunun şifalanması söz konusu olabilir. Artık denge ve uyum geliyor ilişkiye. Hem kendinize, hem size, hem aklınızdaki kişiye, hem de ilişkiye bir denge geliyor. Yani bu dengeyle birlikte de işte böyle bir mutluluk tablosu çıkıyor ortalığa, <laughs> ortalığa. Yani dil bu. Sürüşüyor, anladınız? Ya çok güzel değil mi? Buradaki şeyle, denge ve uyumla bu kartın birleşimi. Çok güzel görünüyor. Ya yani Haziran ayı bu şekilde. Yine Mayıs diyesim geldi. Hay Allah. Demek ki yani belki de bazılarınız Mayıs ayı içerisinde de başlayabilir bu enerjiler. Yani o kadar Mayıs diyesim geliyor ki düzeltiyorum kendi kendimi böyle konuşurken. Peki ya burada ne tepede olsun? Burada şey tepede olsun. Şu zeytin dalı tepede olsun. Şimdi klasik tarota geçelim. Bakalım Haziran ayı için burası neler söylüyor? Aklınızdaki kişiyle Haziran ayında ne gibi gelişmeler olabilir? Yani çok güzel göründü. Buradan detay göreceğiz inşallah. Hadi bakalım. Artık ektiğini biçmek var. Artık hak ettiğini almak var. Sizin için hak ettiğinizi almak var artık. Güzel. Hakkınızı verecek olan da bakın. İşte aklınızdaki kişi. Hadi inşallah. Hadi. Oh, güzel. Birkaç tane daha kart alacağım. Biliyorsunuz 9 kart çalışıyorum ben. Onları da alalım, başlayalım canlarım okumaya. Oo, çok güzel.
Aklınızdaki kişinin geçmişte aldığı yanlış kararlar var. Yani sizden bir başkasına gitmiş olabilir. Başkası için belki bazılarınız için bu geçerlidir. Başka bir şey, başka bir insan için sizi bırakmış olabilir. Başka bir insanı tercih etmiş olabilir. Yanlış bir karar almış olabilir. Yani aldığı bir kararın pişmanlığını size bildirecek iletişim yoluyla. Geçmişte ben böyle bir karar aldım ve ben bu kararımdan çok pişman oldum. Yanlış bir karar aldığımı fark ettim. Oysa ki o zaman onu düşünmek hem mantıklı geliyordu. Bakın yani kılıç kartı olarak mantıktır, zihindir, düşüncedir daha çok. O dönemde bana bu mantıklı geliyordu ama şu anda yaşadıklarımız ya da şu anda yaşadıklarım bana çok farklı şeyler gösteriyor. Ya da bu karar o zaman bana doğru geliyordu ama şu anda o kararı alıp o kararı yaşadığım zaman bana iyi gelmediğini anladım. Yanlış olduğunu anladım. Bunu bir iletişim yoluyla size söyleyecek gibi duruyor canlarım. Yani bunu duymayacaksınız. Oradan buradan duymayacaksınız yani. Bu kişinin kendi anlatımı var bu noktada. Peki yanlara birer kart alsam mı diyorum bir yerden. Ne yapalım? Alalım mı? Almayalım. Mesaj kartı alalım buraya okuduktan sonra. Tamam, öyle yapalım. Bir de şey alalım. Melek kartları alalım bu ay için. Aklınızdaki kişiyle ilgili neyi bilmeniz gerekiyor diye. Peki dedik ya başta sizin artık bir hak edişiniz var bu ilişkiyle ilgili. Belki de çok sabrettiniz, belki de düzelmesini beklediniz, belki de bir adım eylem beklediniz. Aradaki sorunların, problemlerin çözülmesini, bitmesini beklediniz. Artık ne bekliyorsanız, yani nasıl bir beklentiniz varsa ya da bu ilişkiyle ilgili ne verdiyseniz artık o verdiklerinizi, artık o fedakarlıklarınızın karşılığını alma zamanı diyor Haziran ayı için burası. Ve sizi aklınızdaki kişinin yüceltmesi var canlarım. Yani sizin zaten buna ihtiyacınız yok. Siz çok uzun zamandır imparatoriçe enerjisinde, imparator enerjisinde çıkıyorsunuz zaten açılımlarda ama yani onun da yanınızda olmasıyla sanki daha da güçlenmek var size artık Haziran ayında. Özellikle duygusal anlamda. Yani artık kendinizi daha iyi hissettiğiniz, zaten siz gelse de gelmese de bir noktasındaydınız bir süredir. Belki de bu kadar akışta kalmanız, bu kadar kendinizi akışa bırakmanız, hayatınızdaki farklı noktalara odaklanmanız belki de aklınızdaki kişiyi getirdi ya da getirecek. Çünkü bir saattir böyle Mayıs ayı, Mayıs ayı diye dilimin ucuna geliyor, ben çeviriyorum. İnanın yani. O yüzden belki de hani bu enerjide olmanız sizin bunları yaşamanıza sebep olacak Haziran ayında. Zaten siz hani bir bağımsızlık enerjisine girmiştiniz. Bu kişiden artık yani olursa olur olmazsa olmaz diye kopma noktasına gelmiştiniz. Birçoğunuz yani hani ne olacaksa olsun durumundaydınız zaten.
Belki de bu, yani hani diyoruz ya, evrende her şey bir enerji. Biz hangi enerjideysek o enerjideki olayları, durumları, insanları, ilişkileri hayatımıza çekiyoruz. Belki de siz de bu yüzden hani bu noktaya, bu enerjiye geldiğiniz için artık bunları yaşıyorsunuz. Bakalım devamında da bir zafer var canlarım. Yani bu sizin kazancınız olabilir, aklınızdaki kişinin sizi kazanması olabilir. Artık belki de geçmişte yapmadığı şeyleri, yapmadığı çabaları göstermesi var. Yani burada hem bir hak edişiniz var, yani bu kişiyle alakalı, hem de artık size karşı yapılacak bir çaba. Geçmişi unutturmak için ya da geçmişteki acıları, geçmişteki belki hepiniz için aynı olmak zorunda değil. Üçüncü kişi durum varsa onunla ilgili meselelerin ortadan kalkmasıyla ilgili çabaları olabilir aklınızdaki kişinin. Bu üçüncü kişiler dediğimiz gibi ailesi, arkadaşı, çevresi ya da hayatındaki bir ilişki yaşadığı bir kişi olabilir. Aşk ilişkisi ya da evlilik yaşadığı bir kişi olabilir. Ama sorunlar, problemler de olabilir. Aranıza giren olaylar olabilir. İlla bu bir aldatma ya da üçüncü kişi anlamına gelmez her zamanki gibi. Her zaman söylüyorum gördüğünde ama yani olmak zorunda değil ama bazılarınız da olabilir. Bunların artık çözülmesi. Ya zaten çok uzun zamandır bu bir süreç canlarım. Yani bunu biz ne kadar görüyoruz, ne kadar yaşayabiliyoruz bilmiyoruz. Bu biraz şey, aklımızdaki kişinin hayatında dönen bir durum. Biliyorsunuz bizim bakımlarımızda, bizim kolektifimizde üçüncü kişiler yani böyle uzun zamandır gitti gidiyor sallantılı bir enerjideydi. Eğer varsa üçüncü kişilerden hani komple kurtulabilir misiniz? Neden olmasın? Altılı kart gelmiş, yani bu ayın meselesi. Bu da altılı kart, bu ayın meselesi. Yani bunlar böyle taze taze 3 3 6. Yani geliyor gelmekte olan inşallah. Dediğim gibi bu çabalarla birlikte artık neyse aranıza giren şey ya da neyse bu yanlış aldığı karar, bunları düzeltmek istiyor artık. Yani olumsuz tek bir şey görmedim. Var evet, ama bunlar artık çözülme noktasına doğru gidiyor canlarım. Artık düzelme noktasına gidiyor gibi görünüyor. Hadi bakalım inşallah. Yani ben olumsuz bir şey görmedim. Güzel, güzel devam ediyoruz. Peki. Şimdi melek mesajlarımıza geçebiliriz diye düşünüyorum artık. Yani burada benim size söyleyebileceğim pek bir şey kalmadı. Bakalım. 3 ya da 6 önemli sizin için. 3, 6, 8 önemli sizin için. Haziran ayında da olabilir. Daha önce geçmişte yaşadığınız sorunlarda, problemlerde de 3, 3, 3 olabilir. 6, 6 olabilir. 8, 8 olabilir. Bunlar yine çıktı. Bakın 6, 6, 8, 8, 3, 3. Yani bu şey geçen bir bakımda da çıkmıştı. Bu şey kapılar var ya, işte aslan kapısı, bilmem ne kapısı falan gibi. Yani o dönemlerde de bir şeyler yaşamış olabilirsiniz ya da yaşayacak olabilirsiniz. Bakın 6 6 kapıda. 3 3'ü geçtik, 8 8 daha ileride. Yani bazılarınız için belki de 8. aya kadar da sarkabilir diyor burası. Belki de. Şimdi bu Haziran ayında başlayan enerjiler ama dediğim gibi ağzıma Mayıs da çok fazla geldi. Bazılarınız için Mayıs ayında da böyle enerjiler başlamış olabilir yavaştan. Şimdi bakalım bu kişiyle ilgili Haziran ayında ne bilmeniz gerekiyor? Almanız gereken mesaj, işaret nedir? Toparlanma.
Artık yani hem sizin hem ilişkinizin hem de aklınızdaki kişinin toparlanma evresine girdiğini görüyoruz. Bunu bilmeniz gerekiyormuş. Başka 3 kart alacağım. Eğer inanırsanız işte aklınızdaki kişiyle şu noktaya geleceksiniz diyor burası. Şöyle gösterelim. Ya güzel. Mesajı çok güzel. Peki bir mesaj daha alacağım. Sonra bir de soru cevap yapalım sizle. Bakalım. Belki aklınızda bir sorunuz vardır. Hadi bakalım. Bir tane daha mesaj alalım. Haziran ayında neyi bilmemiz gerekiyor? Sezgilerinize kulak verin. Sen zaten biliyorsun. Yani hangi noktada nasıl bir karar alman gerektiğini, ne söylemen gerektiğini, nasıl başa çıkman gerektiğini çok iyi biliyorsun. Sadece sezgilerine kulak ver, onlara güven, onları dinle diyor. Çok güzel. Peki, şimdi soru cevap kısmına geldik. Aklınızdan herhangi bir konuyla ilgili canlarım, cevabı evet ya da hayır olacak bir soru tutmanızı istiyorum. Cevabını bu desteden alacağım. Evet ya da hayır şeklinde. Hadi bakalım. Şunu çok istedim. Ben de bir soru sorayım bakalım siz soru sorana kadar. Tamam, ben sordum. İnşallah siz de sormuşsunuzdur. Şimdi cevabımız neymiş bakalım. Cevabımız hayır geldi. Ben ne zaman soru sorsam hayır geliyor. Farkında mısınız <laughs> bilmiyorum. Bir daha ben soru sormayayım. Bari size de hayır cevabı <laughs> gelmesin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim canlarım. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.